Güzel. Bunu yaptık. Zaten devam ediyor hali hazırda. Yani burada ben şu an iki yayın görüyorum. Tamam, bir takıma başlayalım.
Yani sıktı abi, solo oynamak yeter artık. Ne bileyim. Şu Diablo açılsın. sekizde de Diablo'ya kaçayım. Oyunum olsun artık.
Diablo mudur be?
Abi abi.
Yaşa. Rafa Silva.
Güzel. Şimdi şu yayına bakalım. Güncellemişim kendimi. Atmayı unutmuş sadece. Burası da online'mış yani.
Günaydınlar efendim.
Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Erkencisiniz derim ya.
Efendim. Batu atmadın mı hala videoyu?
Hı hı, editliyorum şu an.
Batu yaptım gibi iki yayını kanka. Bir baksana olmuş mu?
Bakacağım bir dakika.
Senin dediğin gibi şey yaptım.
Bir dakika canım.
Portable şekli yaptım.
Nur,
Efendim.
başladın mı Severance?
Neye?
Ben sana dizi önermedim mi ya?
Furkan hiç anlamadım ne dediğini.
Dizi dizi.
Ha, buldum.
Dizi önerdim ya sana. Başladın mı ona?
Ha, dizi önerdin. Hayır ya.
Ha, tamam sıkıntı yok.
Bugün bugün eve git.
Ha, şeyden hesap, hesap soruyorum. Hayırdır?
Hayır hayır abi, izleyeceğim, merak etme.
<laughs> Ben yok yok.
<laughs>
Ben şimdi ben yemek yiyorum da
Yapmışsın kankam.
Ya bir
ofiste. Tam Severance
Helal.
tanesi şey
açmıştım. Baktım
Vallahi yap.
oldu gibi.
sen girdin, aklıma geldi, ondan sordum.
Bir tanesi gitti gibi oldu.
Şimdi başlayayım hatta ya.
Aynı anda
Hazır
Hadi
ikisi
Kanka şu an
başla lan.
bak şey
de var mı
anlıyorum seni
boşken.
bilemedim.
ya. Şu an şu an seni anlıyorum.
Abi biz sözümüzde dururuz.
Bir dakika.
Hı,
Açayım mı yayın sana? <laughs> İzlerim ben birinci bölümü.
<laughs> Abi sen sen daha öyle mi?
Ha, yemek yiyeceğim tam.
Alo.
Sen adamsın lan.
Şimdi söyle kanka.
Aynı anda ikisi de yok gibi. Biri gidiyor gibi birini açınca.
Kanka demiştim. İnternetten kaynaklı muhtemelen. P C'nin kaldı.
İnternetten midir diyorsun?
Tabii.
Görüntü ama yayın var ya.
Ya, var mı?
Yayın var.
Paket kaybı var mı aşağıda?
Ha?
Yayın olur kanka zaten.
Ya
Paket kaybı var mı? Bak O B S'ten.
O B S'e gidelim bakalım. Kaybedilen kareler mi?
Aha, aşağıda.
Yani yüzde sıfır gözüküyor aslında ama şey e, ya bir ikisinde de öyle aynen de birinde ekranda var yayın, diğerinde ekran siyah gözüküyor.
Yüzde. İkisinde de öyle mi? Kanka o şey başta varmış ama. O seninle alakalı.
Başta vardı aynen. Bir şey oldu, bir şey oldu gitti.
Sahneyi düzelteceksin.
Sahnem düzgün gibi aslında. Diğerini ya oyuna ekledim. Oyun var ikisinde de. Daha demin oyunu da gösteriyorum. Orada hiçbir şey değiştirmedim ki. Allah Allah. Bir saniye dur. Ee, şöyle yapacağım.
Nereye gideceksin ya? Çalışmak için mi?
Tutuyorum seni de kanka, kusura bakma ama.
Tamam. İstersen oturayım biraz. Şimdi. Tamam geleyim ben de ara vereyim o zaman. Sen de biraz oturayım sonra git tamam. Bakıyorum kanka bir dakika.
Olur olur, hiç problem yok.
Geldim. Heh, İzliyorum.
Bu siyah oldu mesela bak. Bu görüyor sen sen Discord'u mu görüyorsun sadece?
Şu an hiçbir şey görmüyorum. Discord'u görüyorum şu an.
Yanlış ayarlamışım ama. Tüm ekran, ekran bir. Senin şunu görmen lazım. Ah bak burada simsiyah gözüküyor. Burada yayın var normalde. Burada siyah gözüküyor. Ben oyunu açtım ama.
Bas oyna. Özelliklere bas.
Ha tamam, benim hatam kanka, bu tamamen benim hatam. Oyun gitmiş arka planda sağ pencerede. Ben de pencereyi kapamışım, ekranı kapamışım bir tanesinde. O yüzden simsiyah gözüküyormuş. Tamamen benim salak.
Direkt sen oyun paylaşma. Ekran paylaş. Zaten sadece FIFA oynuyorsun.
Ekran paylaşım. Değil mi? Doğru ya.
Yine de o sekme kalsın da hani kapat onu öyle. Aynen.
Aynen, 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 aynen. Çok iyi. Tamam, tamam kanka kusura bakma ya. Tuttum seni bir an.
Bu ne için?
Tribe girdim orada.
Oğlum saçmalama ya.
Canımsın sağ ol.
Saçmalama.
Bunları paylaşayım şimdi.
E, atıyorum yukarı seni de.
Olur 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 süper olur süper olur.
Hı.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Abi sizi rahatsız ettik sanırım.
Ara vereceğim.
Yok yok hiç alakası yok.
Kusura bakmayın.
Ben saçma sapan bir şey sorduğum için o an özür dilerim. Bir şeyi becerememiştim.
Niye özür diliyorsun ya? Ben kendimi kötü hissederim.
Girdim araya. Yok yok araya girdim ya ondan ondan.
Bir daha olmaz.
Abi ya.
Ha, bir daha bir daha olmaz bir daha olmaz.
Abi.
Tamam.
<laughs>
Yaptık be ama. Atıyorum şimdi abi.
Helal lan.
Helal lan sana Yusufi.
Okey abi.
Açayım mı?
Evet.
Hadi aç.
Bak öldürürüm ha. Niye kasıyor? Hı. Bir daha kasarsa hızlı bir baktım.
Robotluk yapıyor değil mi?
Hmm, yapmaması lazım aslında da. iki yüz T L para veriyorum.
Ben de bende, bende mi problem var dedim de.
Elli. Yok yok. Bende. Bende de değil de işte.
Geliyorum hemen.
Şimdi bundan bir yerden bir ses mi sekiyor? Lan sekiyormuşum. <laughs> Çok kötü. O da gelmesin.
<laughs> Bu sesin birinizden geldiğini düşündüm.
İnşallah gelmemiştir.
Benden geliyor abi.
<laughs>
Zurnanın tadı o kadar iyi değilmiş.
Bir dakika.
Müziğine bayılıyorum ya. Çok ürkütücü.
Böyle bir tarife yapsak buraya da. Ki acaba? Şimdi buradan kaynak mı ekliyorduk? Bak bunu da.
Şunu alayım. Kedinin yatağı burada dursun. Okey, oldu gibi bence ya. Aslında şuna da yapacağız.